Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iftar soframı paylaşmak istiyorum fikir olması için. Hazırlık aşamalarını da çekmeye çalıştım. Çok pratik bir sofra kurdum. Umarım beğenirsiniz. Neler yapmışım, buyurun hep birlikte izleyelim.
Misafir geleceği zaman genelde tatlıları bir gün önceden yapmak büyük kolaylık oluyor. Güllaç için süt ve şekeri birlikte ısıttım. Güllaç yapraklarının üzerine sütü alıyorum. Hem çok pratik hem de çok hafif. Ramazan'ın gülü güllaç. Güllaç yapraklarını bu şekilde yerleştirerek güllacımı hazırlayacağım. Çok kolay bir tatlı. Güllaçların yarısını tepsiye yerleştirdikten sonra ara katına fındık koyacağım. Güllaç yapraklarının yarısını tepsiye ıslatarak, sütle ıslatarak boşalttım. Şimdi arasına fındık serpiştiriyorum. Şöyle. Fındıkların üzerine tekrar güllaç yapraklarını aldım ve kepçeyle ıslatıyorum. Bu şekilde kalan güllaç yapraklarını da üst üste koyarak ve ıslatarak güllacımı hazırlayacağım. Son kalan sütümü de güllacın üzerine döküyorum. Ve soğuduktan sonra streçleyip dolaba kaldıracağım. Servis edeceğim zaman üzerine fındık ve çilekle süslerim diye düşünüyorum. Çeşitlerimi önceden belirlemiştim. Şu gül kapaklı tabaklarıma zeytinyağlıları koyacağım. Ortaya salata ve pilav koyarım diye düşünüyorum. Onun dışında şurada hazırlamış olduğum bir hurma tabağı var. Hurmaların içerisine ceviz koydum. Akşamdan hazırlamıştım. Bu şekilde streçledim. Toz vesaire olmasın diye. Buranın da zaten kapısını kapatıyorum. Çocuklar girmiyorlar. Bu şekilde hazırladım. Bakalım şimdi masayı hazırladım ve diğer işlere koyuluyorum. Bir taraftan ana yemeğimi ocağa koydum. Kuşbaşı dana etini önce kavuracağım. Hatta şu suyunu da genelde döküyorum. Sonra birazcık daha yeni su koyup o suyla pişiriyorum, böyle tortulu olmasın diye. Suyunu süzüp pişireceğim. Burada patlıcanlarım var. Patlıcanları da airfryer'da pişirip kızartıp soslayacağım ve birlikte buluşturacağım. Tarifini daha önce kanalımda paylaşmıştım. Çok güzel bir ana yemek oluyor.
Sabah ilk iş salataları hazırladım. Burada portakallı kereviz var. Tarifini daha önce paylaşmıştım. Açıklama kısmına eklerim inşallah. Burada klasik salata var. Mor lahana, beyaz lahana, havuç, hatta altta marul da var. Sonra taze soğan ekleyeceğim. Sosunu hazırlayıp karıştırıp servis yapacağım. Burada da yoğurtlu olarak hazırlamayı düşündüğüm semizotu salatası var. Semizotu, salatalık, mısır. Yine bunu da sadece sarımsaklı yoğurdunu koyacağım. Üzerine cevizli servis yapmayı düşünüyorum. Bu şekilde hazırlayınca işimiz kolaylaşıyor. Son anda ben mesela çocuklar da olunca çok panikliyorum genelde. Yetiştiremiyorum. İki ayağım bir pabuca giriyor. O yüzden öncesinde ne kadar çok hazırlık yaparsam sonra o kadar rahat ediyorum. Burada da barbunya salatası var. Barbunyaları haşlamıştım. Mısır, yine maydanoz, közlenmiş biber ve havuç koydum. Ona da zeytinyağını, limonunu verip hepsini bir karıştıracağım. Salatalarım da bu şekilde hazır olmuş olacak. Et pişerken bir taraftan da patlıcanları kızartmaya başlayacağım. Böyle hafif yağladım. Hemen airfryer'ın içerisine alıyorum. Şöyle bakayım, az oldu galiba. Zaten iki postada pişireceğim için yeterli olur. Hemen şu kalanları da ekliyorum. Annem de sağ olsun yaprak sarma yapmıştı. Şimdi onlar aklıma geldi. Onları da çıkartacağım. Böyle buzluyken koyuyoruz. Öyle pişiriyoruz. Kendini bıraktığı zaman çünkü pirinçleri kırık kırık oluyor. Anam anam canım anam. Boşuna dememişler ağlarsa anam ağlar. Gerisi yalan ağlar diye. Allah sağlıklı hayırlı ömürler versin. Şöyle yerleştirelim güzelce. Bir de ne güzel dizmiş, şuna baksana. Annemin sarmalarının üzerine ben de imzamı atayım. Şöyle vişne serpiştireyim. Vişnenin verdiği ekşilik çok yakışıyor. Bu vişneleri de yazın dondurmuştum. Böyle kek falan yaparım diye ama pek fırsat olmadı bu sene. Ben de bari sarmada kullanayım birazını. Çok güzel oluyor. Patlıcanları ve eti buluşturdum. Et iyice piştikten sonra salçalı sosuyla birlikte biraz daha pişirdim ve patlıcanları ekledim. Bu yemeğin tarifini zaten daha önce paylaşmıştım. Açıklama kısmına da ekleyeceğim. Böyle ekmek banıp yemeye doyum olmayan çok güzel bir yemek. Deneyin mutlaka. Şöyle koyalım.
Büyük ihtimalle bir sofra daha kuracağım. O yüzden ikiye paylaştırdım ana yemeği. Fırına alacağım iftara yakın. Biraz da fırında pişecek. Üzerine dilerseniz domates dilimleri de koyabilirsiniz ama ben koymayacağım. Bu şekilde fırına göndereceğim ve sonrasında servise hazır olacak. Zeytinyağlıları şöyle servis tabaklarına alıyorum artık. Portakallı kerevizim vardı. Rengin güzelliğine bakın. Yine bunun tarifini de kanalda paylaştım. Açıklama kısmına eklerim hepsinin tarifini. Sarmayı da böyle vişnelerle süsledim, yerleştirdim. Kapaklarını kapatıp bunları sofraya koyacağım. Üzerini portakal dilimleriyle süsledim. Birazcık da maydanoz serpiştireceğim. Burada da patatesli böreklerim var. Daha önceden hazırlayıp dondurucuya atmıştım. Patatesli böreklerimi de pişmeye gönderiyorum. Elif kızım da bana yardıma geldi sağ olsun. Burada mercimek çorbası kaynattım. Buhar geliyor kameraya. Klasik mercimek çorbası. Farklı farklı birçok tarif kanalımda var yine. Bademli pilav yapacağım. Bu arada tencereler de iyice kirlendi. Tam ev hali şu anda. İlk defa vlog çekiyorum bu arada. Hem yorucu hem eğlenceli. Bayağı da heyecanlıyım açıkçası. Burada da bademli, tavuklu, havuçlu pilavın üzerine koyacağım bunu. Burada pilavı hazırlıyorum. Önce soğanı kavuruyorum. Sonrasında pirinçleri ekleyeceğim ve baharatlarla pişireceğim. Çilekli limonata yapmıştım. Onu da şöyle karafın içerisine süzüyorum. Kameraya bakarken dökmeyelim. Bu tarif de çok güzel. Böyle parçacıklı bırakıyorum. Özellikle çok lezzetli oluyor. Şimdi hazırladığım semizotu salatasını yoğurduyla buluşturuyorum. Burada sarımsaklı süzme yoğurt hazırladım. Süzme yoğurdun içerisine biraz mayonez ve sirke de koydum. Hoş bir aroma katıyor sirke. Tuzunu da ekledim ve karıştırıyorum. Barbunya salatasını da hemen karıştırıyorum. Bu da çok güzel bir salata. Hem de çok besleyici, faydalı. Bu arada kusura bakmayın, çekimler çok kaliteli olmadı. Tripod kullanamıyorum biraz hızlı hareket ettiğim için. İlk deneme, artık mazur görün. Bilmiyorum yayınlar mıyım? Belki yayınlamam da çektim ama bakalım artık hayırlısı diyelim. Bu da böyle bir salata oldu. Çok güzel görünüyor. Salataları hazırlayıp sofraya koyuyorum.
Henüz misafirlerim gelmedi. Misafirler gelince insanın eli ayağına dolanıyor. Böyle bir heyecanlanıyor. Şimdi diğer salataları da getirelim. Kesinlikle çok güzel oldu. Bu salatayı mutlaka deneyin. İstediğiniz şekilde zenginleştirebilirsiniz. Ama gerçekten muhteşem oldu. Çok lezzetli. Bunu şöyle koyalım. Çok çeşit yapmadım ama böyle görselliğini güzelleştirerek hoş bir sofra kurmaya çalıştım. Bakalım inşallah misafirlerim de beğenirler. Salatamı da karıştırıyorum. Mor lahana, havuç, beyaz lahana, maydanoz, biraz da taze soğan. Salataları bu şekilde kaselere koyayım diye düşündüm. İki kişi için bir kase gibi düşündüm, bakalım. Salataları bu şekilde kaselerde porsiyonluk olarak koyacağım. Üzerine de önceden hazırladığım kuru domates salatası vardı. Sahurda tüketiyorduk. Ondan koyayım dedim. Hem böyle bir renk katsın. Bence güzel oldu. Şimdi bunları da masaya koyacağım.
Bu arada misafirlerim geldi. Pilavın üzerine hazırladığım bademli, tavuklu, havuçlu soteyi gezdiriyorum. Maydanoz serpiştirip sofraya alacağım.
Biraz kalabalık olduğumuz için içerideki sofra yeterli gelmeyecekti. O yüzden mutfağa böyle küçük bir sofra hazırladım. Burada da böyle şirin güzel bir masamız olmuş oldu.
Ve soframız servisi hazır. Önceden planlı bir şekilde ilerleyince her şey çok kolay oldu. Salataları önceden hazırlamam. Tatlı zaten hiç kafamda yoktu bugün boyunca. Bir gün önceden hazırladığım için her şey çok pratik oldu. Neler hazırladık? Annemin yaprak sarması vardı. Barbunya salatası, klasik salata, bademli pilav, yoğurtlu semizotu salatası, portakallı kerevizimiz vardı ve patatesli börek.
Azarım, sen ne yapıyorsun? Gidecek mi?
Böyle bir sofra hazırladım. Umarım sizlere de fikir olmuştur.
Öyle mi? Ay en güzeli ya, boş ver. Dura dur birazcık daha.
Şimdi çay faslına geçtik. Güllacımı hazırlamıştım. Bir gün önce hazırlayıp dolaba kaldırmıştım. Şimdi üzerine tekrar arasına koyduğum gibi fındık parçacıkları serpiştiriyorum. Güllacımı çilek dilimleriyle süsledim ve servis yapacağım. Çok güzel bir akşam oldu. Misafirlerimin ayaklarına sağlık. Sizlere de izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yepyeni videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.